Herkese merhaba, ben Emrah. Bu hafta sizlere okuduğum çizgi roman önerilerinde bulunacağım. Bazılarını sevdim, bazılarını sevmedim. O yüzden şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen başlıyoruz. İlk çizgi romanımız Şeker Canavarı Marmara Çizgi'den çıkmış. Ve yani bu çizgi romanı aslında ortalama buldum. Konusu aslında baktığınızda güzel. Dünyada bir salgın başlıyor ve insanlar bu salgın yüzünden ölmeye başlıyor. Ama bazı yeni doğan çocuklarda böyle hayvanla insan arası bir mutasyonda doğmaya başlıyorlar. Gördüğünüz gibi geyik kulakları veya boynuzları var ve bunlar bu salgından dolayı ölmüyorlar. Bununla ilgili aslında başlıyor ve bu karakterimiz babası bu çocuğu bebekken alıp ormana kaçıyor ve orada büyütüyor onu kimse bulmasın diye. Ve çizimleri de bu şekilde, hemen göstereyim. Ormandaki hikayesi, sonra babasını kaybettikten sonraki hikayesini anlatıyor. Aslında konu olarak güzel ama işleyiş olarak çok fazla böyle Walking Dead gibi geldi. Böyle o yüzden böyle çok benzer sahneler gördüm. O yüzden çok fazla hoşuma gitmedi ama genel olarak sevdim. Bir de çizimleri benim için fazla karanlık ve fazla, nasıl diyeyim, çirkin. Yani tamam, evet, o kötü evreni vermeye çalışıyor belki çizimler ama çok fazla hoşuma gitmedi, <laughs> ısınamadım. Yani iyi bir insan gördüğümde bile hani acaba iyi mi kötü mü <laughs> anlamıyorsunuz. Çünkü çizimlerdeki yani insan tiplemeleri gerçekten çok çirkin. O yüzden bilemiyorum. Neyse, benim buna puanım 3'tü ve hani seri devam ederse muhtemelen okurum çünkü merak ediyorum. Bu karakteri sevdim. Nasıl bir gelişme olacak onu merak ediyorum. O yüzden eğer ilginizi çektiyse ve çizimler hoşunuza gittiyse bence bakabilirsiniz. Bir sonraki çizgi romanım, evet, Çaylak Cadı. Yani tatlı mı tatlı, şirin mi şirin bir çizgi romana ihtiyacım var ve bunu okumak istiyorum derseniz bence sizin için biçilmiş kaftan, çünkü tatlı bir çizgi roman. Gördüğünüz gibi kendisi bir cadı ama cadı olduğunu bilmiyor ve cadı olduğunu keşfettikten sonra da cadılıkla alakalı bir şeyler yapmak istiyor ama buna annesi bir türlü izin vermiyor. Bunun neden izin vermediğini, neler olduğunu öğrenmeye başlıyoruz ve öğrendikten sonra da hikayemiz aslında devam ediyor. Hemen bu sırada çizimlerini de göstereyim. Çok tatlı bir çizimleri var. Oldukça yoğun diyaloglar var. Bolca okuyacağınız şeyler var. Keyifliydi. Oldukça da kalın ve sanırım iki ciltten oluşuyor. Birinci cildi çıktı. Bence okuyabilirsiniz. İkinci ciltte bence yabancı yakın zamanda çıkarır diye düşünüyorum. Ve hikaye tamamlanmış olacak. Keyif aldım. Güzeldi. Böyle çıtır çerez ya da yeni başlayacaklar için veya cadılıkla alakalı şeyleri seviyorsanız bence hoşunuza gidebilir. Çünkü çizimler de oldukça tatlı. Bir sonraki çizgi romanım bu sıralar tabi biliyorsunuz oldukça popüler çünkü filmi geliyor. Dune. Dune'un çizgi romanı ve ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Bu grafik roman birinci kısım. Yani birinci kitabın muhtemelen böyle yarısına gelmeden falan bitiyormuş. 3 kısımdan ya da 4 kısımdan oluşacak, henüz tam emin değilim. O 3 kısım ya da 4 kısım aslında bir kitabı oluşturacak.
Şöyle hemen çizimlerini göstereyim. Keşke çizimleri böyle hani eski <laughs> zamanları anlatan Amerikan vari çizimler değil de daha yeni çizimler olsaymış çok daha güzel olurmuş. Ama şöyle bir durum var. Ben okurken keyif aldım. Yani Dune kitabını daha okumadım. Okumak istiyorum ama aklımda hep şu vardı. Çok karışık evren, çok fazla karakterler falan çok insanı yorabiliyor gibi böyle bir düşünce var. O yüzden dedim ki hani önce çizgi romanı okuyayım, hatta filmi izleyeyim. O karışıklığı kitap okurken gideririm diye düşünüyordum. Ve bence çizgi romanla başlayarak iyi yapmışım. Çünkü karakterleri daha iyi anladım. O yüzden benim hoşuma gitti. Ben sevdim. Siz de eğer Dune'u merak ediyorsanız, karakterleri merak ediyorsunuz, neler olacağını merak ediyorsanız bence okuyabilirsiniz. Hatta çok hoşunuza giderse direkt birinci kitaptan devam edebilirsiniz. Çünkü dediğim gibi belirli bir kısmını anlatıyor. Birinci kitabın tamamı değil. Henüz bir çıktı. İki için de arkada yakında kısmı var. Demek ki yakın zamanda 2'yi de göreceğiz. Bir sonraki çizgi romanım Alice Harikalar Diyarında. Şimdi bu çizgi romanı almamın en büyük sebebi dedim ki yani Alice'i biliyorsunuz, klasik böyle mavi elbisesi, önünde beyaz önlüğü, sarışın falan böyle. Hani çok klasiktir ya. Bunu görünce wow dedim, bunda dedim çok gotik hava var. Yani böyle siyah, kızımızın siyah elbisesi, siyah saçları falan okumalıyım. Sonra baktım çizimlerine. Dedim ki tam benlik yani. Hani böyle bir değişik bir hava var. Çünkü bildiğim hani klasikleşmiş şeylerden böyle farklı alternatifler görünce hoşuma gidiyor. Merak ediyorum nasıl işlenmişti. Çünkü farklı dünyaları görüyoruz aslında bildiğimiz hikaye bile olsa. Ve ben bunu almalıyım dedim. Amazon'dan da çok uygun aldım. 12 liraya mı 11 liraya mı ne aldım. Ve başladım hemen okumaya. Evet, güzel, keyifli başlıyorsunuz. Ama şöyle bir sıkıntı var. Hikayede çok fazla kopukluklar var. Yani adaptasyonu sanırım çok iyi işleyememişler. Çünkü bir anda böyle bambaşka bir olaya giriyormuş gibi ve o aradaki olayı kaybetmiş gibi hissediyorsunuz. Sanırım <laughs> pencerelerimiz ve diyaloglarımız eksik bu noktada. O yüzden çok fazla böyle yükselemedim. Her ne kadar çizimleri hoşuma gitse de hikayesi olmamıştı. O yüzden buna da zaten puan olarak 3 falan verdim diye hatırlıyorum. Yani eğer ben yine de okumak isterim, çok ucuzmuş, değişik bir varyasyon. O yüzden bakabilirsiniz. Yani çıtır çerez okunuyor. Çok büyük bir beklentiyle başlamamak lazımmış. Onu anladım. Bir sonraki kitabım. Aman Allah'ım. Arayış, Avatar. Çok keyif aldım. İnanılmaz keyif aldım. Bu arada bu ikinci cilt. Şimdi karışıklık olabilir. Hatta hemen şöyle birinci cildi de göstereyim. Birinci cildi unutmayın. Verilen söz. İkincisi arayış. Arayış olmasının sebebi Zuko'nun muhtemelen annesini arıyoruz ve tabii ki içerisinde farklı şeyler de var.
Çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi. Karakterler, işleyiş müthişti. Yani çok güzeldi çizimler. Bayılarak okudum. Yani <laughs> bu çizgi romanı ne kadar övsem az. Çünkü çok keyif aldım. Hele bir tane karakter var. Bakın şöyle bir karakterimiz var. Yani bunun böyle büyük çizimleri hali de falan da var böyle. Çok sevdim. Yani bu konuda burada bu çizgi romanda aslında işte Zuko'nun annesini arayışa çıkıyoruz ama tabii ki bakın kim de var? Zuko'nun kız kardeşi, kötü kız kardeşi de var. Ve yani işleyişi, dediğim gibi çizimleri çok hoşuma gitti. Eğer yani biri aldıysanız, okuduysanız sakın iki için gecikmeyin. Çok daha fazla seveceksiniz. Ben çok sevdim. <laughs> Şiddetle tavsiye ediyorum. Bir sonraki çizgi romanım. Bambaşka bir tarza gidiyoruz. Kumdan Kale. Öncelikle bunun filmi var. Evet. Filmin adı da sanırım Old'tu. Yeni, hatta yazın çıktı. Konusu şöyle bu çizgi romanın: bir plajda tesadüfen bir araya gelen bir grup insan var ve o plajda şöyle bir durum var. İnsanlar çok fazla hızlı yaşlanıyor. Yani çok çabuk geçiyor her şey. Şu küçük çocuklar bir anda büyümeye, ergenliğe giriyorlar. Ergenlikten yetişkinliğe ilerliyorlar. Yaşlı insanlar çok daha fazla yaşlanmaya başlıyor ve hatta çizimleri de şöyle. Ve bunun ne olduğunu kesinlikle anlamıyorlar. Neden olduklarını anlamıyorlar. Haliyle orada yani söylediklerine göre zaman çok hızlı ilerliyor. Haliyle bu sefer ömürleri kısalıyor ve yani daha bir günü doldurmadan ölme durumuna kadar gidiyorlar. Bu arada şöyle söyleyeyim. Çizgi romanımız artı 18. Ona göre bakın. Yani bu çizgi romanın aslında konusu inanılmaz farklı. Çok değişik. Belki böyle bir siyah beyaz olması, bu çizimin tarzı falan böyle başka bir hava katmış. Ama hani bu durumun neden olduğunu, nasıl olduğunu kesinlikle öğrenemiyoruz. Keşke bilseydik ama yine de benim için okuması keyifliydi. Yani ortalama bir çizgi roman ama ben okurken keyif aldım. Keşke nedenini de bir şey bağlasalardı daha iyi olabilirmiş gibi hissediyorum. Tabii ki her hikaye, her şey bir şey bağlanmak, bir sonu olmak zorunda değil. Ama bunda gerçekten öyle bir şey hissettim. Çünkü konu çok iyi. Neden bu oluyor'yu aşırı merak ettim. Filmde ise sonu bir şeye bağlanıyor ama filmin yani oyunculukları o kadar kötü ki. Yani Flash TV'deki oyuncuları almışlar oraya <laughs> koymuşlar gibi. Çok kötüydü. Orada bir konu sonuç olarak bir şeye bağlanıyor. O biraz hoşuma gitti ama bence ortalama bir filmde o da. Ya belki hani bunu okursanız bence filmi de izleyin. Bir sonraki çizgi romanımız geliyor. Yeşil'in Kızı Anne'i seviyor musunuz? Netflix'te Anne with an E dizisi var. Ve yani o diziye ben bayılmıştım ilk izlediğimde. Birinci, ikinci ve üçüncü sezonda sonra iptal edildi ve sonu geldi ama çok güzel bir dizidir. Bence çoğunuz izlemişsinizdir. Evet, bu da Yeşil'in Kızı Anne'in çizgi romanı ama bu kitaptaki hali uyarlanmış. Tabii ki içerisinde böyle küçük küçük farklılıklar var. Ama yine de okuması çok keyifliydi. Şimdi çizimi göstereceğim. Biraz farklı gelebilir.
En böyle bir değişik, çirkin olmuş diyebilirsiniz. Ya da böyle farklı gözüküyor falan diyebilirsiniz. Anlayabiliyorum. Değişik hissettiriyor. Ama benim çok hoşuma gitti. Yani bir önceki Alice'de de söyledim ya, farklı halleri görmek benim hoşuma gidiyor. Bence bunun adaptasyonunu güzel yapmışlar. Çünkü kitaptaki önemli noktaları çok güzel işlemişler. Tabii ki böyle ufak tefek hataları vardı. Hızlı atlama durumları vardı. Daha fazla önem verilebilirdi bazı şeylere ama ben okurken çok keyif aldım. Yani eğer Yeşil'in Kızı Anne'i seviyorsanız, kitaplarını sevdiyseniz, yani diziyi sevdiyseniz bile bence bunu alıp okuyabilirsiniz. Ben çok keyif aldım. Birinci kitabın tamamını bu arada anlatıyor. Güzeldi. Ben sevdim. O yüzden buna da tavsiye ediyorum. Sanırım buna da puanım 4,5 falandı. Ve şimdi biraz karanlıklaşıyoruz. Farklılaşıyoruz yine. Yeşil'in Kızı Anne'le mutlu olduk ama sıradaki çizgi romanım Maus. İkinci Dünya Savaşı'nı anlatıyor. Ve bu yani çok popüler bir çizgi roman. Çok ünlü ve çok ödül almış bir çizgi roman. Hemen iç çizimini göstereyim. Çizimler biraz değişik. Biraz değil, hatta bayağı bir değişik. Gördüğünüz gibi böyle siyah beyaz çizgi halindeler ve biraz karanlık duruyor. Artı biraz karışık duruyor, evet, ama alışıyorsunuz okudukça. Sanırım yazarın ve yani çizerin anlatmak istediği şeyler farklı ve bayağı bir eski aslında bu çizgi roman ama çok sevdim. Çünkü gerçekten o ruhu, o hali çok güzel vermiş. Ve İkinci Dünya Savaşı'nda yazarın babası bir şekilde hayatta kalıyor ama o süreci geçiriyor ve babasına gidip yaşadıklarını anlatmasını istiyor. Ve bu yaşadıklarının birebir aynısını çiziyor ve yazıyor. Zaten yaşanmış bir öykü olması aslında içinize dokunuyor. Benim sevdiğim bir çizgi roman oldu. Bu arada buradaki fare olmasının sebebi çizerin hayvan tiplemeleriyle yansıtmak istemesi. Hatta Naziler kedi olarak gösteriliyor. Polonyalılar, ki bunlar Polonya'da yaşıyor ve Polonya'da geçiyor. Polonyalılar domuz olarak gösteriyor. Kendileri de fare olarak gözüküyor. Hatta sanırım Almanya'da Naziler böyle bir yazı falan çıkartmışlar. Hatta Mickey Mouse ne kadar çirkin ve kötü, işte fare kötüdür falan tarzı bir yazı var. Onu da kitabın arasında kullanmışlar. Sanırım belki ona bir gönderme olduğu için bile olabilir. Tabii bir de kedi fare durumu var. Sürekli kaçıyorlar ve yakalanmamaya çalışıyorlar. Ben sevmiştim. Eğer tarihi çizgi romanları ya da tarihi romanları seviyorsanız bence bakın. Çünkü ödüllü bir çizgi roman hoşunuza gidecektir. Bir sonraki çizgi romanım Küçük Prens. Bu çizgi roman sonuç olarak bir kitabın adaptasyonu ve oldukça farklı. Ama bundaki Alice'deki durumu yaşamadım çünkü bunu severek okudum. Çizimleri şöyle göstereyim. Bayağı bir tatlı. Yani bizim Küçük Prens'i çok tatlı yapmışlar ve o yüzündeki duyguyu, ifadeleri, konuşma şeklini bence çok güzel vermişler.
Ben sevdim. Benim hoşuma gitti ve bildiğim hikayelerinin çizgi romanlarını okumak zaten hoşuma gidiyor. O yüzden bunu da severek okudum. Hatta bunu da Amazon'dan aldım. 20 liraya almış olmam lazım. Severek okudum. Bilmiyorum. Eğer Küçük Prens'i seviyorsanız bence bunu okuyabilirsiniz. Hoşunuza gidecektir. Bu kızı hatırlıyor musunuz? Hatta size birinci videomda çizgi roman önerilerinde bunu önermiştim. Maalesef biliyorum baskısını bulamıyorsunuz. Ama belki Marmara Çizgi'nin sitesine bakın. Onun bir dükkanı açılmış galiba. Belki orada olabilir. 2'nin stokları var bildiğim kadarıyla. Ve hani artık dedim 2'yi okumanın zamanı geldi. Ve yani aynı psikopatlıklar birinci ciltte olduğu gibi ikinci ciltte de devam ediyor. Yani yine bir kurtulma çabamız var. Ve yine aynı psikopatlık. Aynı bu bütün sevimli şeyleri öldürme. Tabii başına da farklı farklı şeyler geliyor. Yani şey kısımları çok iyiydi bu arada. Bu kısımlar bayağı bir eğlenceliydi. Seveceğinizi düşünüyorum. Eğer biri bulursanız ikiyi kesin okuyun. Çünkü böyle oyunvari hallere geçiyorlar, maç yapıyorlar falan. Bayağı komikti yani. Eğlenceli, çıtır çerez çok iyi gidiyor. Sadece tek sıkıntı işte birin stoğun olmaması. Bu arada sanırım 3 ve 4 de var. 4 ile bitecek ama Marmara Çizgi maalesef çok geç çeviriyor. Çok geç çeviriyor ve bazı şeyleri unutabiliyorsunuz. Neyse ki çizgi roman tekrardan okunabiliyor. Bunu da severek okudum. Güzeldi. Bir sonraki çizgi romanım. Bunu daha önceki bir videomda önermiştim sanırım ama yine de söylemek istiyorum. Bülbül'ü Öldürmek. Eğer Bülbül'ü Öldürmek Harper Lee'nin kitabını okuduysanız bence çizgi romanına bir bakın derim. Çünkü bol diyaloglu, kitabın bütün <laughs> neredeyse bence hepsini anlatmaya çalışmışlar ama güzel bir adaptasyon olmuş. Ben sevdim. Karakterlerin çizimi güzeldi. İşleyiş güzeldi ve oldukça kalın. Ve bu tarz konuları seviyorsanız bence bunu da sevebilirsiniz. Sırada ise aslında okumak istediklerim var. Bunlardan bir tanesi 1984 Beta kitaptan çıktı. Bu da bir uyarlama. Hemen de bunun böyle bir çizimini göstereyim size. Aslında çizimleri bir Türk çizer yapmış ve benim oldukça hoşuma gitti. Bunu okumak istiyorum, merak ediyorum. Sonra evet, Epsilon'dan çıkan Batgirl'ın gölgesi var. Burada bir Batman değil de işte Batgirl'ümüz var. Bunun da çizimleri oldukça iyi. Bunun Goodreads puanına bakmıştım. Bayağı iyiydi aslında. Güzel bir çizgi romana benziyor. Bunu da okumak istiyorum. Bir sonraki de İthaki'den Mavi En Sıcak Renktir. Bu artı 18 bir çizgi roman ve filmi de vardı. İki genç kızın aşk hikayesini anlatıyor. Böyle çizimleri bu şekilde okuyanlar oldukça sevmiş. Yani çok sevilen bir çizgi roman. Bir sonraki Sapiens. Bu da biliyorsunuz Sapiens kitabının çizgi roman uyarlaması oldukça kalın ve güzel çizilmiş. Bu arada bunun fiyatı çok pahalı. Gerçekten pahalı. Yani 70-80 liraya falan satılıyordu galiba. Ben Amazon'dan indirimle almıştım. Ama çok merak ettiğim için kitabı ve kitabı okurken sıkılırım diye düşündüğüm için çizgi roman aslında ilaç gibi gelecek. Çizgi romanın bu kısmını çok seviyorum. Okumayı çok sevdiğim için rahat okuyorum. Bunun da çizimleri böyle. Bunu da okumak istiyorum. Ve son olarak Beyaz Kuş. Yine tarihi bir çizgi roman. İkinci Dünya Savaşı'nda geçiyor.
Çizimleri çok güzel. Bunu da çok merak ediyorum ama böyle bir türlü başlayamadım. Sanki böyle bunun bir zamanı var ve o zaman okuyup böyle kopacakmışım gibi hissediyorum. Biliyorsunuz bunu daha önce de söylemiştim. Mucize'nin yazarının çizgi romanı. O yüzden bunu merak ediyorum. Sert kapak olduğu için pahalı bir çizgi roman. Ki Pegasus olduğu için zaten otomatik pahalı oluyor. Bunu da yakın zamanda okuyacağım. Çizgi romanlarım bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizin içlerinde okuduklarınız var mı ya da önermek istedikleriniz var mı? Yorumlarda buluşalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.